Sürtünme kuvvetinin ikinci bölümüyle beraberiz. Yatay düzlemde durmakta olan bir arabayı iten çocuk arabayı hareket ettiremiyor. Arabayı hareket ettiremiyorsa sistem dengededir. Uygulanan kuvvet sürtünme kuvvetinin büyüklüğüne eşittir diye söyleyeceğiz arkadaşlar. Buna çok çok dikkat edin. Hangileri doğrudur demiş. Çocuğun arabaya uyguladığı itme kuvvetinin büyüklüğü arabanın çocuğa uyguladığı tepki kuvvetine eşittir. Etki tepkiden diyebilirsiniz. Sürtünme kuvvet etki ise sürtünme tepkidir diyebilirsiniz. Arabayla yer arası sürtünme kuvvetinin büyüklüğü çocuğun itme kuvvetinin büyüklüğüne eşittir. Çocuğun ayaklarının altındaki sürtünme kuvveti araba ile tekerler arasındaki toplam sürtünme kuvvetinin büyüklüğüne eşittir. Cevabımız Edirne olarak gelecektir. Cisimleri etkeden sürtünme kuvvetinin sırasıyla demiş. Bakın sabit hızla hareket ediyormuş. Yine sabit hız nedir arkadaşlar? Dengededir. X cismi duruyor. Yine dengededir. Duruyorsa o zaman buna etki eden sürtünme kuvveti 10 Newton'dur. Sabit hızlıysa buna yine dengededir. Sürtünme kuvveti 9 Newton'dur. Hızlanıyor ise buna etki eden sürtünme kuvveti 12'den küçüktür. 11.9'dan başlar. Küçülür arkadaşlar. Bunlar arasındaki ilişki nedir dediğimiz zaman bir kere fx fy'den büyüktür diye söyleyeceksiniz. Fx'in fy'den büyük olduğu, y x'ten büyük. Şu Edirne'yi eliyoruz. X'in y'den büyük olduğu. Peki şöyle diyelim. Şimdi aynı kütleler şu sabit hızlı hızlı harekete geçirdiği tam sınır şartları zaten sürtünme kuvvetinin maksimum değeri budur. Harekete geçirdiyse sürtünme kuvvetinin maksimum değeri budur. Kütleler eşit olduğu için 12 Newton artık buna etki eden sürtünme kuvveti 9 Newton'dur. Ben ayrı ayrı olarak düşünmüştüm. Ayrı ayrı değiller. Aynı cisimler yani kütleleri eşittir. Tekrardan aldığımızda duruyorsa buna etki eden sürtünme kuvveti 10 Newton'dur arkadaşlar. Sabit hızlıysa buna etki eden sürtünme kuvveti 9'dur ve en son değerine ulaşmıştır. Ondan sonra hızlanıyorsa zaten sabit hızlı da hızlanan aynı olacaktır. Buna etki eden sürtünme kuvvetinin değeri de yine 9 Newton olacaktır diye söyleyeceğiz. Yani burada X'e etki eden sürtünme kuvveti büyük, Y ile Z eşittir. Sabit hız hızlanmanın en son yani sabit hızlı gidiyorsa sürtünme kuvveti en son değerine ulaşmış. Bundan sonra 12 Newton da ulaşsa, 15 Newton da uygulasanız, 17 Newton da 115 Newton da uygulasanız sürtünme kuvveti en son maksimum değeri yani sabit hızdaki değerine ulaşmıştır diye söyleyeceksiniz. Cevabınız Ceyhan.
Devam ettiğimizde yukarıdaki durum hangi nedeni statik sürtünme katsayısının kinetik sürtünme katsayısından büyük olmasıyla açıklanabilir? Bunu ne bir cismi iterken ki durum diye zaten size daha öncesinde söylemiştim. Yatay zeminde duran ağırca bir sandığı hareket ettirmek oldukça zor iken bu sandığı harekete geçirdikten sonra hareketine devam etmesini daha kolay sağlaması direktman alakalıdır. Yatay düzlemde duran bir cisme etki eden sürtünme kuvvetinin büyüklüğü cisme etki eden yatay kuvveti eşit iken yatay düzlemde hareket halindeki cisme etki eden sürtünme kuvvetinin büyüklüğü cisme etki eden yatay kuvvete bağlı olmaması alakası yok arkadaşlar. Araçların durgun halden harekete geçirilmesi sırasında aracın stop etmemesi için araçların gaz pedalına daha fazla basılması gerekmesi de yine statik sürtünmenin kinetik sürtünmeden büyük olmasıyla alakalıdır diye söyleyeceğiz.